Ay maşallah. Kolay gelsin dede.
Sağ ol ağa.
Sağ olasın.
Her gününe günleri.
Evet, dedemizin taş ustası olduğunu öğrendim. Profesyonel bir taş ustasıymış gençliğinde. Baca ustasıymış aynı zamanda. Böyle mahallelerde denk geldikçe bu dedeyle sohbet ediyoruz. Aynı zamanda Şeyh Yunus Tepesi'ne giderken orada yolun kenarında bir tane minare var. O minareyi de bu dede yaptırmış kendisi. Bir camim olsun, bir minarem olsun diye hayatta böyle bir niyet etmiş. Allah kabul etsin. Eski bir taş ustasıydın değil mi sen gençliğinde?
Evet.
Baca, taş, profesyonel olarak bir ustalık yapıyordun.
Hmm.
Maşallah ya, ne kadar güzel meslekler varmış değil mi eskiden?
Çaylana'nda, T V'de, T V düzündeki Mehmet, Mehmet Hoca'nın evini yaptım orada. O duruyor ev orada. T
Yani nice nice böyle emeklerin olduğu yerler var değil mi böyle Ünye'de?
V, T V düzünde. Sonra Çaylana'nda Abdullah var. Sevindik.
Oo, birçok yerde böyle emeğim oldu diyorsun.
Sevinden, Sevindiğin evi, tahta evi yapmışız adam iki katlı. Onun bacalarını da yaptım. İki tane bacayı üst üste. Her, her, her adam üst üste baca çıkarıp da duman çektiremiyordu.
Çok güzel. Kim öğretmişti sana bu ustalığı?
Ben kendi kendime bir asker arkadaşım vardı. Benim evin bacasını yaparken alır ona bakaraktan öğrendim.
Asker arkadaşın Ünye'de miydi?
He, kalede, kalede Kürt Hakkı'nı Mehmet.
Ondan öğrendin. Değil mi? Ondan öğrendim, böyle yapmaya başladım diyorsun.
Yani sadece ona, ona, ondan beraber çalıştım yani. Ondan sonra benim bacayı yapınca.
Değil mi?
Ondan sonrasını kendim.
Oldu. Diyorsun yani.
Ya.
Göre göre taş ustasılığı, baca ustalığını öğrendim diyorsun değil mi dede?
Evet.
Allah ne muradın varsa versin. Yaş doksan beş mi?
Geçti diyorum sana.
Yaş doksan beş.
Evet.
Hadi Allah nice ömürler versin sana inşallah.
Amin, amin. Ama gidemiyorum yola, yola görüyor musun?
Deme, deme.
Ama ne olacak?
Gördüm, gördüm.
Bakan olmasa ne yaparız?
Ersin abi. Bak tarihi bir taş ustası, baca ustası amcamız, dedemiz. Kocaman maşallah diyelim o zaman.